Hadi koş kanka koş.
Gidelim. Koş koş koş. Hastanenin yolunu bulmamız gerekiyor sonra.
Evet. İlk önce evlerin oraya gidelim. Hasta var.
Koş.
Ay neredeydi bu hasta?
Ne?
Hasta neredeydi? Ay ay ay. Bir dakika konumuna bakacağım hemen. Ay gözükmüyor. Ay, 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 şu ev, şu ev, şu ev. Bu, bu. Çabuk gidelim. Evde acaba kimse var mı? Kimse var mı?
Kimse var mı?
Doktor.
Hasta kimse var mı?
Doktor. Doktor. Hasta kimse var mı?
Evet.
Bu ev boş.
Çıkabiliriz.
Ay aman. Ya bana bin beş yüz tane anahtar verildi. Hangisini şey yapacağım?
Beni bekle.
Ambulansı aldım. Buraya bırakmıştık. Ee, ha şu muydu, şu muydu, şu muydu? Buydu galiba. Gel. Çıkırt. Ay bu ev girilmiyor. Yasaklanmış. Gel.
Dur. Dur oturamadım. Bu ev, bu ev.
Nani nani ne? Şu.
Hayır, karşıdaki. Bu.
Bu. Ha, dur ambulansı alıyorum.
Ben gidiyorum.
Ambulansı şuraya bırakalım.
Hasta var mı?
Ela doktor beni beklemen gerekiyor. Hasta var mı?
Hasta var mı?
Geliyor. Hasta var mı?
Hasta. Ela doktor buldun mu?
Hayır. Hasta.
Hasta. Dur, dur hasta dur. Alayım seni dur. Alamıyorum ki. Hemen şöyle.
Kapamadım ben.
Ben de.
Sana iğne yaparız, kaçma.
Kaçıyor.
Kaçıyor.
Ay kıyafetlerimiz ıslanacak.
Güzel vallahi, bakar mısınız arkadaşlar?
Ay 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 dans ediyor hasta. Delirmiş.
Çabuk kaçıyor. Çabuk kaçıyor, çabuk.
Ay bu hasta, bu hasta delirmiş, biz bunu yakalayamayız. Gel. Kanka.
Bence hasta bizi hastanede bekliyor.
Bence de. Hemen hastaneye koşalım. O bir de evdeyim demiş ya.
Belki de çok hasta olup gitti.
Arkadaşım kapıları da açalım, içeriye hava girsin. Koş.
Devam edelim.
Gel dünyama.
Evet, girelim.
Hasta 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 burada. Anne. Anne.
Hasta.
Tuvalette hasta var. Kakasını yapıyormuş. Kapıyı kapatalım.
Hasta tuvalette mi? Bu kişi yardım ediyor.
Ben bir tane çocuğu aldım. Dur, burası bebek odası değil. Bunu bebek odasına götürelim.
Ay, ben üst katta mısın?
Evet.
Şöyle.
Yatar mısın bebekciğim?
Ha, tamam. Ee, başka başka başka.
Ben bir mağazaya bakıyorum.
Hanımefendi bir doktor.
Mağazaya bakıyorum. Aletlerimizi alacağım mağazamızdan.
Bu hanımefendi kimse sormuyor. Yok. Ay hanımefendi hanımefendi.
Tamam. Ay.
Hanımefendi gelin buraya.
Neredesin Simay Doktor?
Buradayım.
Hani? Ah buradasın. Simay Doktor kaçıyor hastamız. Hastamız kaçıyor. Tatlım gel.
Büyük ihtimalle galiba büyük ihtimalle kabız olmuş. Gel gel.
Getiriyorum.
Benim bekleyin bu.
Simay Doktor gelin içeri.
Nereye? İlave Arya çok kötü. Büyükler hastanesine gel çabuk.
Ne?
Çabuk aşağıki kata gel.
Geliyorum.
Gel gel.
Vay.
Gel gel. Buradaki hastalar çok kötü.
Bir dakika donuyorum. Simay Hanım neredesiniz?
Hanımefendi burada. Ay ay bu çok kriz geçiriyor.
Aa!
Evet. Hanımefendi bu yatmıyor. Başka hasta başka. Ay hemen işlemleri yapmam gerekiyor.
Neredesiniz? Dur ben
Yanımda oturun. Yanımda sizin.
hemen işlemleri yapalım.
Hemen işlemleri yapalım.
Ay çok susadım. Su içeceğim.
Bubble tea varmış.
Ben de bir.
Oh. Pembe pembe.
Su yok mu? Hizmetçiler.
Hizmetçiler su istiyoruz. Su yok.
Ay bu ne ya? İçecek getirdiler bana. Alın şunu.
Ya ben bunu istemiyorum.
Su istiyorum. Ben bu bırtıyı içerim.
Çantamda, çantamda acaba var mı?
İçerim. Ay, ay, işlemler bitti. Çabuk çabuk. Ela Hanım, Ela Hanım, Ela Hanım.
Ya bu... Tamam kalkıyorum bir dakika.
Bakın Ela Y T Hanım çok kötü.
Ben Arya Hanım'ı alıyorum. Siz de L Y T Hanım'ı alın.
Arya Hanım iyi misiniz?
Ya git git demeyin bize.
Ha, Arya yoksa hemen muayene edelim.
Ne?
Aa, bize kızıyorlar.
Neyiniz var? Ya gider misiniz? Biz ilgileniyoruz hastayla.
Hanımefendi kusmayın.
Ay hanımefendi kusuyor.
Ay kaç kaç. Hanımefendi kalkar mısınız oradan? Hanımefendi kalkar mısınız? Ela gelir misin şuraya? Gel. Bizim masalara oturmuşlar.
Hanımefendi kalkar mısınız? Ha bu doktormuş.
Doktor ama bizim yerimiz.
Git. Dur git git diyelim. Hemen.
Git buradan.
Çabuk otur yerine. Hadi yazılarımızı yazalım.
Tamam. Çok büyük bir hasta geldi, hasta geldi, hasta. Hasta yanımıza geldi.
Çabuk. Ay oturdum. Tuvalette mi var acaba? Gelin.
Hasta.
Ay kaç kaç.
Kaç kaka yapıyor. Simay Hanım.
Yanımıza gelin hemen.
Simay Hanım neredesiniz? Ha buradasınız, göremedim. Arya Hanım nerede? Arya Hanım'a bakalım. Simay Hanım.
Efendim arıyorum.
Arya Hanım. Arya. Simay Hanım.
Ben tuvaletin önünde bekliyorum.
Tuvaletim geldi. Olamaz. Simay Hanım kapıyı açın.
Tuvalet.
Kapı açılmıyor. Aa!
Gelin.
Aa, çok kötü kokuyor.
Tuvalet bizi kalmış.
Aa, çok kötü kokuyor. Ay bayılacağım.
Ela Hanım, Ela Hanım, Ela Hanım.
Ay.
Ay, ay burası çok dolu, burası çok dolu. Şöyle yatın, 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 yatın.
Ay ne yapacağım ya? Çok kötü kokuyor.
Yatın, yatın, ben sizi iyileştireceğim, yatın. Lütfen Ela Hanım yatın.
Ay başım çok dönüyor.
Şimdi Ela Hanım size ne oldu söyleyin.
Ay çok pis kokuyordu.
Yakaladım o kızı neredeyse. Çok az kaldı. Tuvalete tıkayan bir demek sensin.
Ay başım dönüyor, bayılıyorum galiba.
Tuvalete ben oturdum.
Aa,
Ela Hanım. Çekilin, çekilin. Bakalım, bakalım, bakalım. Hanımefendi şu ilacı için. Ay iyileş. İyi misiniz Ela Hanım?
biraz uyumam gerek.
Ay,
Hı.
ay ya imdat. Ay ben de ilgileniyorum.
Simay Hanım.
Ha, Ela Hanım ben sizi başka odada iyileştireceğim. Kalkın oradan.
Ben de kalmak istemiyorum, gitmeyeceğim.
Ela Hanım bu doktorlar baş doktor. Kalkmanız gerekiyor.
Ama hastayım baş doktor.
Gelin kalkalım buradan. Ela Hanım.
Durun, siz ayakta duramazsınız. Alın size. Gelin, üst katta oda vardı galiba. Hiç kimse yok. Hadi bakın. Gelin. Bakın.
Of be, dinlenme yeri.
Sizi röntgen tek çektirecek. Kendi bakacağız. Sonra da belki burada kalabilir. Heh, şimdi gelin size bir şey yapacağım. Şuraya kafanızı koyun bakalım.
Simay Hanım biliyoruz.
Çekilin. Hareket etmeyin. Tamam, oradan çıkabilirsiniz. Şimdi şurada böylece durun. Bakın benim gibi. Tamam. Şimdi buraya yatmanız gerekiyor. Kemiklerinize bakacağız. Buradan bakalım. Kollarında hiçbir şey yok. Ayağında hiçbir şey yok. Kafanda hiçbir şey yok. Vücudunda hiçbir şey yok. Gelebilirsin.
Oy, yatmak çok güzel, yatacağım.
Gelebilirsin. Hanımefendi. Gidin. Hanımefendi.
Gideceğim. Dolu deyin, dolu. Dolu yaz, dolu deyin.
Arkadaş listem dolu. Hemen gelebilir misiniz? Gider misiniz? Ee, Gidiyorum. Gidin. Hayır, başka odaya geçeceğiz şimdi de. Gelin Ela Hanım. Burada oda var ama burası pet odası.
Ya hanımefendi, Simay Hanım, ben iyiyim artık.
Yok, burada pet odası. İyi misiniz? Tamam. Ela Hanım.
Oh, biraz biraz sadece uzanmak istiyorum yerde.
Gelin burada hasta var.
Dün gece uyuyamadım.
Ay, hayır, hayır.
Simay Hanım. Simay Hanım'ın sesi çıkmıyor. Simay Hanım. Simay Hanım. Simay Hanım. Gelin kucağıma. Burası boş, yatabilirsiniz.
Hı.
Gelin şurada benim gibi durun. Bakın bu şekilde.
Evet.
Durun ben şurada kontrol ediyorum. Durun ben şurada kontrol edeyim. Hiçbir yerinizde bir kırık falan yok. Gelin şimdi benim gibi burada duracaksınız. Simay Hanım. Simay Hanım, gelebilir misiniz? Burada benim gibi durun. Ben size bakacağım. Yine oradan bakalım. Tamam. Hiçbir şeyiniz yok. Gelin.
Ay,
Hanımefendi şimdi şuraya yatabilir misiniz? Ay Simay Hanım. Simay Hanım.
Biliyorum.
Simay Hanım bir gelir misiniz? Şuraya da yatın, daha bakmadım size.
Ay.
O zaman beraber bineceğiz. Tamam, hiçbir şeyinizde bir şey yok. Doktorculuğun birinci bölümüydü. Hoşçakalın. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Simay, sen de bay bay yap.
Bye bye.
Telefonda şu an. Bakın arkadaşlar, yüzümüzü gösterelim.
Merhaba.
Arkadaşlar, Ela benim kanalımı da sabitliyor.
Evet, sabitliyorum. Ağzımda sakız vardı deminden beri. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımda sabitliyorum. Şu an görünmüyor fotoğraf. Hoşçakalın.